Ne oldu ağam? Söylesen ya.
Benim bir ricam olacak.
Rica ne demekmiş ha? Sen emret yeter.
Yok yok, senden değil Asiye. Senden değil.
Benden mi istiyorsun ağam? Emret söyle ne istiyorsun yapayım hemen.
Yok Ayşem yok. Senden de değil. Benim Möhteber'den kıllık bir ricam olacak.
Derhal ağam. Konu neydi?
Yok. Böyle ulu orta, ortalık yerde olmaz. De haydi kalk da senin odana gidelim.
Ay tamam, sen nasıl istersen ha. Hadi kalk odamıza gidelim.
Ya bizim aramızda gizlimiz saklımız mı var ağam? Ne isteyeceksen burada isteyiver canım.
He?
Yok, bu meseleyi benim Möhteber'le yalnız yani özel olarak istemem, aman konuşmam lazım gerek. İşte öyle. De haydi Möhteber odamıza gidelim.
Gidelim ağam. Oy.
Kız, abim Möhteber abladan özel olarak ne isteyebilir ki?
Yani ben hiç bilemiyorum Türkmen abla ama ben acayip kirlendim.
Yani Möhteber ablam ağamın hangi derdine deva olabilir acaba?
Yani
Hangi isteğini yerine getirebilir acaba?
hiç.
Düşünsenize, abim Möhteber abladan çocuk istermiş. <laughs> Çok gülerim ha.
Ay Türkmen ablam Allah koru yarabbim.
Korusun ya. Hadi benden istese neyse. Hemen ederim o ayrı da. Yani Möhteber abla yanlış numara.
Möhteber.
Ağam?
Möhteber.
Ağam.
Möhteber. Bilirsin senin yerin benim için her zaman ayrıdır.
Bilmem ağam. Senin yerinde bende bir ayrıdır.
Apır sapır konuşup durma Möhteber. Tabii ki de öyle olacak.
Ay, tamam ağam yani lafın gelişi şöyle dedim.
Neyse ne. Möhteber,
Ha canım.
benim bir müşkülüm var. Bu müşkülü ancak ve yalnız ve de yalnız sen çözebilirsin.
Herhalde ağam. Asiye'nin Ayşe nasıl çözsün ki?
Ha,
Müşkülüm ne ağam? Derhal halledeyim.
Biliyorsun şirketin durumu bozuk. Battı batacak. Senin şu şahsi hesabından diyeyim. Bir 10 milyon kaymacık bana borç verebilir mi? Veremem mi?
Verebilirim ağam. 10 milyon senin köpeğin olsun.
<laughs>
Ben şimdi derhal bir çek yazarım ağam. 10 milyon da benden olsun ağam. Ben şimdi bir 20 milyon yazayım.
Yaz müteberim yaz.
Allah esirgesin. Lazım neyin olur ağam.
Olmam, olmam. <laughs> İhtiyaç sonunda. <laughs>
Şimdi buna bir imza atayım.
At.
Ama sen de başka bir şeye imza atacaksın.
Ha tabii benim müteberim tabii canım. Tabii bunu şimdi kayıt kuyut altına almak lazım gerek. Tabii tabii. Yani ne istersen yani senet de senet. Teminat mektubu da teminat mektubu. Ne ki ne?
Ha, senete gerek yok ağam. Teminat mektubu yeterlidir. Ama bu teminat mektubu başka bir teminat mektubudur. Benim geleceğimin teminatıdır ağam.
Geleceğim derken ha?
Derken he, nikah diyorum ağam, nikah. Şimdi sen nikah defterine resmi bir imza atacaksın. Ben de bu çek defterine bir resmi imza atacağım. Hem şirketimiz kurtulacak, hem de bizim geleceğimiz o.
Esnaftan mı?
He, esaktan. Ha ikimiz de mutlu oluruz. Hayatın tikenli yollarında beraber yürürük ha.
Yoksam yok diyorsun yani öyle mi?
He, yoksam yok.
Tamam o zaman. Sen şu 20 milyoncu kaymayı yaz.
He.
Ben de sana kalender sözü bir bahara, olmadı yaza, olmadı ta kışa nikaha basarım bak. Sözüm söz.
Ha yok ağam, benim öyle bir vaktim yok. Ben şimdi bu çeke 15 günlük vade koyacağım.
Biz de 15 gün içerisinde nikah kıyarık. Sonra sen bankaya gidersin bu çeki tahsil etmeye. Onlar da benim onaylamam için beni ararlar. Nikah kıyarsak onaylarım, yoksam yok. Yani her şey senin bir evetine bakıyor. Kabul ettin mi?
Etti mi?
Ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim, ettim.
Ettin mi?
Ettim, ettim dedim ya.
Ay canım benim.